Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün artık okullar açılıyor, açıldı. Kış geliyor. Onun için en büyük sorunlardan biri, çok sık çocuklarda da büyüklerde de herkeste gördüğümüz kuru öksürüğü açıklamak istiyorum. Kuru öksürük nedir? Kuru öksürük, gıcık da deriz biz buna. Üst solunum yolunda e, mukozaların irite olmasından dolayı e, onu temizlemek için ıhı ıhı yaptığımız zaman ıhı ıhı da buna girer. E, Buna kuru öksürük deriz. Bunun birçok nedeni vardır. Fakat en çok nedenlerinden biri de e, te, tabii ki iritanlardır, virüslerdir, bakterilerdir, mide asidinin ağza gelmesidir, yani reflüdür. Sinüzit, kronik sinüzit olanlarda, geriye burun akıntısı olanların oradaki gırtlağımızdaki e, mukozayı irite etmesinden dolayıdır. En büyük sebeplerden biri de kuruluktur, kuruluktur, kuruluktur. Bu, bu nedenle e, hakikaten bu iritanlar dediğimiz, yani bu mukozayı solunum yoluyla vücuda girip mukozayı tahriş eden en büyük sebeplerden biri, senelerden beri söylüyoruz, yine söyleyeceğim, dilimde tüy bitti, e, evde kullanılan çamaşır sularıdır. Şimdi okullar açıldı ya, okulların temizliği çamaşır sularıyla yapılıyor ya, bütün çocuklar öksürmeye başlayacak. Hiç siz sanmayın ki kuru öksürük hemen doktora gidip antibiyotik verilecek. Bunu sakın yapmayın. Çünkü bu iritanlar vücuda girdiği zaman vücut bunu hücreyi tahriş ettiği için bu öksürükler oluyor. Bu kuru öksürükler oluyor. Bilhassa evde kullanılan çamaşır suları, çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde kullandığımız e, deterjanlar, kimyasallar, e, çamaşırlarda kalan, yastık yüzünde kalan, pijamalarda kalan kimyasallar, bulaşık makinesinden çıkan efendim şöyle pırıl pırıl çıkıyor ya, pırıl pırıl, çok pırıl pırıl, onun üstüne yapışan o kimyasallar işte bunu yapıyor. Bilhassa çocukların da e, solunum e, yolları kısa olduğu için e, solunumla, havayla oraya girdiği zaman çocuklar devamlı öksürüyorlar e, ve de hakikaten e, hiçbir e, e, şey, hastalık olmadan bu vücuda iritasyonların irite ettiğini, yani mukozanın tahriş olduğunun belirtisidir. Bunu da işte efendim kuru anneler, çok e, şeyler, e, temizlik kuruları bunun en büyük sebebidir. Onun dışında ev tozları, sigara dumanları, yangın dumanları, yıkılan eski evlerden çıkan tozlar, asbestos tozları, bunlar da hepsi bunu yapıyor. Tabii ki infeksiyonlar da yapıyor. En çok yapan da infeksiyonlardan nedir? Viral infeksiyonlar. Viral infeksiyonlar da biliyorsunuz son iki yüz senedir işte korona, korona, korona. Bir de koronayı önleyeceğiz, salgını önleyeceğiz, yayılmayı önleyeceğiz, <clears throat> tedavi edeceğiz diye kollara vurulan sıvılarda bunlar da hakikaten e, içinde bulunan yabancı maddeler ve de korona virüsünde bulunan Diken protein dediğimiz bu proteinler mukozaları tahriş ediyor ve bu öksürüğe sebep oluyor. Bilhassa Çin'de yapılan bir araştırmada korona geçiren, yani korona e, gribi geçiren e, bir kişinin e, bir gün sonra gıcığı başladığı, kuru öksürüğü başladığı gösterildi. Yapılan araştırmalarda birçok kişiyle bu yapıldı. Bu öksürük en aşağı iki hafta, üç hafta sürüyor. Bazı kişilerde de aylarca sürebiliyor. Bir de kuru öksürüğün en önemli sebeplerinden biri de A C inhibitörleri dediğimiz tansiyon ilaçlarıdır. Onların yan etkisidir. Çünkü e, solunum yollarında bulunan, mukozada bulunan A C reseptörlerini uyarmaktadır efendim. O halde özellikle evlerde açık hava çok önemli. Temizlik önemli fakat hakikaten açık havada yürümek çok önemli. Temizlikte de lütfen kimyasal kullanmayacağız. Bir de yeni alınan mobilyalardan çıkan kokular, e, sürülen her türlü kokular, deodoranlar, fısfıslar, bilhassa aerozol dediğimiz o fısfıslar bu tahrişi yapıyor. Bunu unutmayalım. Duman da çok önemli, yangınlar da çok önemli. Şimdi deprem geçirdik. O depremden sonra havaya karışan her türlü eski binalar, yıkılan binalardan çıkan e, tozlar, oradan çıkan e, çimento tozları, asbestoslar, küfler, bütün bunları yapıyor, şey yapıyor. Onun için kuru hava sıcak da olsa, kuru hava soğuk da olsa irite ediyor. O halde ne yapacağız? Ee, üst solunum yollarını nemli olarak tutacağız. Nemli olarak tutacağız. Birinci madde, bunu, vücudumuza bu iritan dediğimiz polenler de tabii bunu yapıyor. Virüsler de bunu yapıyor, biliyoruz. Bunları vücudumuza mümkün olduğu kadar çocuklarımıza, büyüklerimize solutmayacağız. Bilhassa gece bu kuru öksürükler çok artıyor, tahriş ediyor. En önemli sebeplerden biri de kuru öksürük, inatçı öksürüklerden biri de kurudur, boğmacadır. Boğmacayı e, tabii ki hepimiz biliyoruz, e, aşısı yapılmıştır ve de boğmaca yoktur. Fakat boğmacaya benzeyen bir formül nedir? Buğdayda bulunan buğday proteini lektin de boğmaca virüsüne, bakterisine çok benzer. Aynı şekilde lektin, yani ekmekte, buğdayda, buğdaygillerde ve buğday ürünlerinde, unlarda bulunan bütün e, yüksek miktarda bulunan lektin de maalesef e, A C e, reseptörlerini uyardığı için boğmaca bakterisi gibi kuru öksürüklere sebep oluyor efendim. E, o halde bunları da mümkün olduğu kadar uzak duracağız. E, hijyen hastası olmayacağız. Özellikle okullarda, şimdi okullarımızda çok fazla çamaşır suyu kullanılıyor.
Efendim, çamaşır suyu kullanma çok zararlıdır, tehlikelidir, zehirlidir. Bunu hakikaten yapmamamız lazım. Kapalı mekanlarda, A V M'lerde, uçaklarda, akıllı binalarda on sekiz kat, on dokuz kat, kapalı, açılmayan yerlerde çok tehlikeli bu iritanlar bulunmaktadır. Bir de üstüne temizlik yaptığımız zaman, işte temizliyorum diye keyiflendiğimiz zaman efendim, bunu hakikaten vücuda toksin bunlar irite etmektedir. Tabii çok tahriş olan e, boğazlarda, e, üst solunum yollarında hakikaten gıcık dediğimiz hiç geçmeyen gıcıklar da olabiliyor. Tabii bunların diğer hastalık sebepleri de var. Fakat onlara şimdi e, konumuz değil. Bu iritanları e, vücudumuza sokmayacağız. Özellikle A V M'lerde, kapalı mekanlarda, kapalı yerlerde çok bulunmayacağız. Yalnız e, nemlendirici çok önemli. Fakat nemlendiriciler olarak kullanılan aletlerdeki biriken mikroplar da, küfler de bunu tekrar yapıyor. Onun için hakikaten akarsu çok önemli. İşte duşun akması çok önemli. Onlarla evi ve de kaloriferlerin üstünde koyduğumuz temiz sularla, sirkeli sularla bunların önünü alabiliriz. Daha sonra da ne yapacağımızı anlatacağım efendim. İyi günler diliyorum. Çamaşır susuz günler diliyorum efendim. Kendinize iyi bakın.